Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere nasıl papara hesabınızdan kendi banka hesabınıza para gönderebilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak banka hesabınıza girin. IBAN numaranızı öğrenin. Senin bankana tıklıyorum. Ardından yani kendi bankanızın uygulamasına gidip orada account hesabınıza giriyorsunuz. Burada IBAN verecektir. IBAN'ı copy diyorum. Daha sonra Papara uygulamamıza geçiyoruz. Papara uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Parmak izimi okutacağım ve oturum açılacak. Siz de şifre isteyebilir. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem, hesabıma giriyoruz, tıklıyorsunuz. Banka hesapları diyorsunuz. Daha sonra buradan banka hesabı ekle diyorsunuz. IBAN numarası kopyaladığımı yapıştırıyorum. Banka hesabına isterseniz isim veriyorsunuz. Devam et diyorsunuz, ondan sonra onayla diyorsunuz. Normalde eklenir ama benimki eklenmeyecek çünkü IBAN'ım kayıtlı. Gördüğünüz üzere. Burada kayıtlı olduğu için buradan geri çıkıyoruz. Bu kaydı yaptıktan sonrasında daha sonra çek diyoruz. IBAN numarası ile diyoruz. Benim bankamı seçiyorum. Buradan en az 10 TL tutarını gönderebiliyoruz. 10 TL diyorum. Ve ardından devam et diyorum. Burada bize bu IBAN'a gideceğini falan gösteriyor. Onayla dediğim anda birkaç dakika sonrasında sizin hesabınıza geçmiş oluyor para arkadaşlar. Burada para alma bu şekilde. Para gönderme Papara'dan bu şekildeydi. Şimdi parayı senin normal kendi bankanızdan papara hesabınıza göndermeyi göstereceğim. O da basit. Papara hesabınıza tekrar giriyorsunuz. Yatır diyorsunuz. Buradan Papara'nın IBAN numarasını alacaksınız ve sizin Papara numaranızı alacaksınız. Buradan benim bankamın Kuveyt Türk olduğunu seçiyorum. Siz kendi bankanızı seçeceksiniz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü banka var. Garanti, QNB, Yapı Kredi, Türkiye İş, Vakıfbank, Ziraat, Akbank, ING, Türkiye Finans, Kuveyt Türk, Odea Bank, PTT, Albaraka, Alternatif Bank diyor. Ben buradan hemen Kuveyt Türk'ü seçiyorum. Daha sonra burada Kuveyt Türk'ün IBAN numarası var. Sonrasında senin bankana giriyorum. Buradan money transfer, yani para transferlerine giriyorsunuz. IBAN'a para göndermeye tıklıyorsunuz. Daha sonra buraya buradan yapıştırıyorsunuz. Burada sizin çıkmaz, bende çıkar. Gördüğünüz gibi Pa yıldız yıldız L yıldız yıldız Pa, işte Papara elektronik para ve ödeme hizmetleri anonim şirketi yazıyor. Daha sonra buraya kaç TL göndereceksiniz onu seçiyorsunuz.
Daha sonra payment tip, yani para ödeme şekliniz diyor. Yani ödeme şekliniz değil. Ne için gönderiyorsunuz onu seçiyorsunuz zaten. Normalde IBAN'la para gönderen herkes bilir bunu. Other diyorsunuz buradan. Description, yani açıklama kısmı arkadaşlar. Hemen Papara numaranızı kopyalıyorsunuz üstüne tıklayıp. Buradan gördüğünüz gibi next diyorsunuz. Benim hesabımda para varmış. Gördüğünüz gibi Papara ve bu açıklama kısmına da benim Papara numaramı yazdım. <clears throat> Şöyle bir şey var arkadaşlar. Sadece kendi banka hesabınız olması gerekiyor. İki işlem için de öyle biliyorum. Yoksa para hesabınıza gitmez veya gelmez. Next diyorsunuz. Buradan confirmation dediğin anda paramız öteki Papara'nın hesabına geçecek. Papara hesabından da benim kendi hesabıma aktarılacak. Size yaptığım işlemleri de, dünkü yaptığım işlemi de göstereyim. Gördüğünüz gibi 11 TL göndermişim şeye. Ne derler onun adına? Kendi banka hesabıma 11 lira geldiğinde göstereceğim sizlere. Şöyle bekliyorum. Home diyorum. Last 10 adım 11 lira geldi gördüğünüz gibi Papara tarafından. Yanlışlıkla tıkladım. Evet. Bu şekilde geldi. Gönderdiğimde oldu. Böyle gönderdiğimde gözüküyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.